Masaldı dağlar taşlar, gerçekten masaldı ha. Geçiyordu Mustafa Kemal Çamlıbel'den. Yabanın kurdu kuşu seyrine inmiştiler. Kara pençelerle, ak gagalarla. Susmuştu yeryüzü efsaneler içinde. Masaldı dağlar taşlar, gerçekten masaldı ha. Ona iyice yaklaşan kocaman bir kartaldı ha. Bakır kızıllığındaydı tüyleri, kor alevindeydi gözleri. Kondu ilk kayaya düşen bir rüzgar parçası gibi. Sevgiyle bakıştılar. Tanış çıktılar sanki kainatlar üstünde. Ona iyice yaklaşan kocaman bir kartaldı ha. Kartal uçup gidince ortalık boşaldı ha. Kayboldu mucizesi havaların. Neydi, nasıl bir parıltıydı bilemedi kimseler. Kimin aşkıydı inmişti semalardan toprağa paşam. Kalmadı sonsuzluk, haşmet, gurur. Kartal uçup gidince ortalık boşaldı ha. Aman aman, bu kartal vallahi bir faldı ha. Vatan göklerinden vatana söyler. Kocaman zafer bayraklarının geleceğini, kocaman günlerin ucunda anladı Mustafa Kemal, kimseyi söylemedi. Aman aman, bu kartal vallahi bir faldı ha. Mustafa Kemal'i de Mustafa Kemal'di ha. Unutmadı kartalı hiç. Gün doğarken kızaran yamaçlarda aradı. Bekledi kanat seslerini fırtınalardan. Kartal değilse de kartal vefalıydı. Mustafa Kemal de Mustafa Kemal'di ha. Artık bütün mevsim yapraksız bir daldı ha. Yoktu Mustafa Kemal'in umduğu. Gelmiyordu kartalı geriye şahikalardan. 3 yıldır gelmiyordu. Konmuyordu büyük habercisi zaferin. Artık bütün mevsim yapraksız bir daldı ha. Kanatları amma da al aldı ha. Hangi şehitler seslenmiş belli değil. Bir 30 Ağustos günü göründü Mustafa Kemal'in kartalı. Koca kanatlarını çırptı boşluğa. Sallandı gök. Kanatları amma da al aldı ha.